31 Aralık Cumartesi günden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Şimdi artık 2022 bitirdiğimiz ve 2023'e merhaba diyecek olduğumuz bir gündeyiz. Bu gece saat 000 gösterdiğinde 2022'nin bittiği ve yeni yıla merhaba diyecek olduğumuz o saat dilimi içerisinde oluyor olacağız. Şimdiden tüm izleyenlerin, tüm burada olanların, tüm takipçilerimin ve tüm dünyanın, herkesin 2023 yılı sağlık, huzur, mutluluk, bolluk, bereket, aşk, sevgi, huzur ve mutluluk getirsin. Gerçekten bunları diliyorum çünkü 2023 biraz zor geçecek gibi <laughs> görülüyor. Anlatırken bile yerimde zor duruyorum. Ama iyilik kazandığı bir yıl olsun. Huzurun, barışın, sevginin kazandığı bir yıl olsun. Gerçekten insanların birbirini empatiyle, sevgiyle ve anlayışla kucakladığı bir yıl olmasını diliyorum. Gelelim bugüne. Şimdi bugün gene ayın Koç burcundaki seyriyle merhaba diyoruz. Bugün dikkatli olunması gereken bir gün. Öncelikle onu söyleyeyim. Çok ani fevri davranmamaya, ilişkilerin belki de zorlanacak olduğu bir günün temasına işaret ettiği için bugün ne olur bir tık daha dikkatli olmaya özen gösterelim. Bugün biraz daha akışta kalmak, bırakmak, esnemek, enerjiyi çok zorlamamamız gereken bir temaya işaret ettiği için bugün gerçekten hani tahammül seviyemizde sınanacak olduğumuz ama bu sınanmaya karşılık işte o esneyen, o bırakan, enerjiyi çalıştıracak olanların da kazanacak olduğu bir günde ve temada olacak olduğumuzu da unutmayalım lütfen. Ayın Merkür'le günün ilk yarısındaki enerji sert, anlaşmazlıklara, kavgalara, agresyona, tartışmalara, her türlü gerginliğe açık olduğumuzu gösteriyor. Merkür'ün retro olduğunu unutmayın. Eski hesaplar tekrardan gündeme gelebilir. Bu eski hesapların gündeme gelmesinden kaynaklı kavga, gürültü, patırtı, tartışma gibi, kütürtü gibi durumlar çıkabilir. O yüzden sakinliğimizi korumaya özen göstermemiz gerektiğini anlatıyor. İletişim kurmak, bir konu, yani görüşmelerde, konuşmalarda, sözleşmelerde bunun için uygun bir zaman diliminde değiliz bugün. Kesinlikle değiliz yani. Sonrasında da öğle saatlerinde Ay Venüs karesi devreye girecek. Ay Venüs karesinin devreye girmesiyle beraber ilişkilerin zorlanacak olduğu bir zaman diliminde olacak olduğumuzu anlatıyor. Tahammülsüzlük, işte kıskançlık, sağ solu belli olmayan davranışlar içerisinde olmak, tatminsizlik, mutsuzluk adına bu tarz enerjiler kendini gösterecek olduğu için her türlü enerjiyi, her türlü ilişkiyi zorlayacak olan bir enerjiyi çalıştırabiliriz. Dikkatli olalım lütfen. İşte kişisel bakım, alışveriş için bugüne kaldıysanız o iş zor. Çünkü burada hani mesela alışverişe gittiniz, tartışmalar çıkabilir. Yolda dikkat. Bugün zaten trafik alt üst olacaktır büyük bir ihtimalle. Trafikte olacaklar olanlar adına da dikkat. Trafikte yaşanabilecek patırtı, kütürtü tartışmalara çok açık olacak olduğumuz bir enerjideyiz. Sakinliğimizi korumamız gerektiğini anlatıyor. Kişisel bakımla ilgili çok uygun bir günde değiliz ama bugüne bırakanların biraz daha sakin, çok aceleci davranmamalarına özen göstermeleri gerektiğini tavsiye edebilirim açıkçası. Çünkü zorlayan bir tema var burada. Öğle saatlerinde Ay Plüto karesi devreye girecek. Ego ve güç çekişmeleri, tartışma, agresyon, kavga, gürültü, cidden sabrımızı zorlayacak durumlar, kişiler, temalarla karşılaşabiliriz. Lütfen buna dikkat etmeye özen gösterelim. Kimseyle ağız dalaşına girmeyelim. Kimseyle ego ve güç çekişmelerine girmeyelim. Bizi bu tarz olumsuz ortamlara çekebilecek her türlü kişiden, durumdan uzak durmaya özen gösterelim. Temkinli olmak, ağır hareket etmek, sağduyulu davranmak, esnek davranmanın faydamıza olacak olduğunu lütfen ve lütfen unutmayalım. Yani hani derler ya yangına körükle gitme diye. Evet, yangına körükle gitmememiz gereken bir gündeyiz. Bunu unutmayalım lütfen. Saat 15.43'ten 20.08'e kadar Ay Koç burcunda ve boşlukta ilerliyor olacak. Biraz belirsizlik ve kararsızlık enerjisidir bu, biliyorsunuz. Ama saat 20.08'den itibaren de Ay Boğa burcuna geçecek ve biz biraz daha sakinleşeceğiz. Çünkü Ay Boğa burcunda olmayı seviyor. Ay Boğa burcundayken biz biraz daha temkinli, rahat, böyle yavaş ilerleyen, sakinliği veren bir enerjide olacak olduğumuz için o sakin ve huzurlu atmosferi yakalayabilecek olduğumuz zaman dilimine gireceğiz. Yani daha rahat o yeni yılı kutlayacak olanlarınız varsa biraz daha sakin bir ortamda o yeni yılı, o günün o koşuşturması, o aceleciliği, o agresyonel enerjisinden çıkmaya başlıyor olacağız. Yalnız Ay Boğa'ya geçti de çok mu rahatladık? Hayır.
Şimdi hemen yelkenleri de suya indirmeyelim. Neden? Şimdi bütün gün ilişkilerle ilgili zaten alarmı çalan gökyüzü Venüs-Plüto kavuşumuyla onu daha da güçlü çalıyor olacak. Şimdi burada çok kalabalıklar içerisinde olmamaya özen gösterin. Özellikle kadınların dikkat etmesi gereken bir gösterge bu. İşte tacizli, tecavüzlü, sözlü bazı durumlarla fiziksel ya da sözlü karşılaşabilecek olduğumuz olumsuzlukları anlattığı gibi burada hırsı verecek. Burada maalesef hani ilişkilerin gerçekten sınanacak olduğu bir zaman dilimi. Gölge yanı çok riskli. Ego, güç çatışmaları, kavgalar, kıskançlıklar, anlaşmazlıklar, işte sen ona niye yan mı baktın gibi durumlardan yaşanabilecek, ilişkileri zedeleyebilecek durumları anlatacak olduğu gibi burada biraz takıntıyı da veriyor. Takıntılı ruh halinde olmaya karşı dikkatli olalım lütfen. Ciddi anlamda egoist kişilerle karşılaşabiliriz ya da kendi içimizdeki egonun uyanmasıyla her türlü ilişkiyi zorlayabilecek temaları aktif edebiliriz. Dikkatli olmaya özen gösterelim. Hırstan, takıntıdan, kıskançlıktan, bir şeyleri büyütmekten, agrese etmekten, manipüle etmekten uzak durmamız gerektiğini anlatıyor. Kıskançlık, entrika, baskın gelmeye çalışmak, karşı tarafın üzerinde gücümüzü kullanmak gibi, bu fiziksel olabilir, duygusal olabilir. Bütün bunlardan uzak durmamız gerektiğini anlatan bir gösterge olduğu için dikkatli olmamız gerekiyor. Ben bunun olumlu yanını nasıl kullanırım diyenleriniz varsa da mesela var olan süreci yeniden yapılandırmak adına farkındalıkla o aydınlanmayı yakalayıp yeniden bir yapılandırmaya gidebilirsiniz. Etrafı daha olgun davranışlar içerisinde olup bunun sadece bugünün enerjisi olup o kıskançlığa düşmemek, o takıntılı ruh halinden çıkmak. Takıntılı ruh haline mi girdin? Hemen ilgi alanını dağıtacak bir şey bul mesela. Başka bir şeyle ilgilen. O onda, o duygudan, o durumdan, o düşünceden uzaklaşmaya özen göster. Karşı taraf seni buraya çekecek olsa bile bugün değil de mesela. Yani bugün değil. Bugün hani çok güzel bir gün, sene sonu, gerçekten bunu hani sevgiyle tamamlayalım, anlayışla tamamlayalım. Bugün değil deyin mesela ve geri çekilin. Bu tarz bir şeyi çalıştırabilirsiniz. Ama baktınız çok üstüne geliyor, o zaman uzaklaşın. O durumda, o ortamda, o kişiyle olmayın. Uzaklaşın oradan. Bunun gibi kullanabilirsiniz açıkçası. Ama ilişkilerin ciddi sınav verecek olduğu bir gün. Bugün kopuşlar, ayrılıklar yaşanabilir.
Böyle kararlar, radikal kararlar aldırtabilir. Merkür Retrosu'na alınan bu karar ne kadar doğru olacaktır onu da tartışırım tabii ki ama pişmanlık da getirecektir. O yüzden diyorum işte ani, fevri karar vermeyin. Bir anda böyle deli deli bir şeye takılıp da bitti gitti yapmayın açıkçası. Çünkü burada yanılgı payı var. Pişmanlık yanı var. Hatta öyle bir pişman olursunuz ama siz o sırada öyle bir köprüleri yıkmışsınızdır ki bir daha geri dönecek yolunuz, üzerinden geçecek köprünüz de kalmamış da olabilir. Dikkatli olmaya özen gösterin lütfen. Bugün yıkmaya dökmeye değil, yapılandırma içerisinde olmaya özen gösterelim ama nasıl? Enerjiyi doğru kullanarak tahammülümüzü ortaya çıkarıyoruz, sınırımızı belirliyoruz, biraz esniyoruz, sakinliyoruz, bol bol nefesi alın mesela, yani içinize çekin, gerginleştiniz mesela diyerek bırakın mesela. Bunu yapabilirsiniz. Bu sizi sakinleştirecektir. Böyle sinirlendiğinizde böyle bir şey olursa, size agres edebilecek bir durumla karşılaşacak olursanız bunu yapın mesela. Dur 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 deyin. Hiç önemli değil nerede olduğunuz. Dur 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 deyin. Hemen bu nefesini hemen şey yapın. Şöyle bir 5 dakika falan yapacak olmanız sizin içsel olarak da sakinleşmenizi, yanınızdaki de sinirlendiyse zaten siz bunu yaparken onun da sakinleşmesini sağlayacaktır. Bu da bizi artıya geçirecek olan bir durum olacaktır. Bu şekilde değerlendirelim, olur mu? Yani bugün çok kalabalıklarda bulunmamaya da özen gösterin. Yani kendi içinizde kalmaya, işte sevdiklerinizle, ailenizle, ev ortamında ama orada da çok agresyona düşmemeye özen göstererek böyle kendi içimizde kalıp böyle bir kutlama içerisinde olmanın faydamıza olacak olduğunu unutmayalım, olur mu? Bugünü doğru değerlendirecek, akışta kalacak olan, esnek davranacak olanın kazanacak olduğu bir tema ve enerji de aktif. Evet, bugünlük benden bu kadar. Tekrardan mutlu seneler diliyorum herkese. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı, beğeni bırakmayı, sevdiklerinizi kanalıma davet etmeyi ve o güzel yorumlarınızı da benden esirgemeyin, olur mu? Hepinizi sevgiyle kucakladım. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.